Evet. T Y T öncesi yirmi Haziran on, on bire yedi geçiyor ve ben yatağa gidiyorum. yedi buçukta kalkıp duşumu alıp hazırlanıp sınava gideceğim. Sonra gelip A Y T çalışacağım. Matematik, fen genel olarak. Sonra bir gün daha dişimi sıkıp artık bu lanet olası sistemden umarım kurtulacağım. İstediğim yere gideceğim. Ve bu videoyu büyük ihtimal sınavdan sonra yayınlarım, ne olursa olsun. Bakalım, umarım istediğim gibi gelir. Umarım istediğimiz gibi geçer. Genel olarak herkesin emek verdik. Yorulduk. Bütün sene çok zorlu geçti. Yani gerçekten öyle bir değişim oldu ki benim, yani ben sene başında Amerika'daki üniversitelere başvuruyorum. S A T, TOEFL'a hazırlanıyordum. Ne bileyim yani essay yazıyordum. Son üç ayda dört ayda o kadar değişti ki. Adapte oldum. Umarım olabildim ki olduğumu düşünüyorum. Eski seviyeme çıkmaya çalıştım ki normalde dokuz on on biri çok sağlam tutmuş biri olarak bence Y K S'de işim gerçekten rahattı. Eğer devam etseydim. Ee, ama harbi zor olanı yaptığımı düşünüyorum. Neredeyse yedi sekiz ay Y K S'ye ara verdim. Yani yaz boyunca, yazın da hiç çalışmadım etmedim. Ve ben adam akıllı Y K S çalışmaya Şubat Mart'ta geri başladım. Öyle söyleyeyim. Çok büyük bir risk. Ama kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Çok pişman olurdum eğer böyle bir şey denemeseydim. Hep içimde kalırdı. Olmadı. Belki olmamasının bir sebebi var. Buraya gidemememin bir sebebi var. Sıkıntı yok. Ben Türkiye'de de istediğim bir üniversite, istediğim bir bölüm. Benim hayallerim var. Belki o olacak. Daha iyi olacak. Daha iyisi olacak. Hiçbir fikrim yok. Ama tek bildiğim şey, kendime güveniyorum ve siz de kendinize güvenmelisiniz. Bakın bugün sabahtan beri tarih videosu, coğrafya videosu, Türkçe videosu izlemekten gözlerim kanlandı. Ama sıkıntı yok. üç güne Counter Strike oynamaktan gözlerim kanlanacak. O yüzden bu atış, atıştırma diyorum. Alıştırma diyelim. Hepinizi çok seviyorum. Ee, lise hayatım boyunca sürekli video attığım yerdi burası. Başlangıçta küçüklüğüm için olsa da. Üniversitede devam etmeyi planlıyorum. Ne olursa olsun. Hani hayatımda hani YouTuber olmak gibi bir amacım yok. Genel olarak içimi dökmek, sizlerle konuşmak, sevdiklerimle beraber olmak, haberleşmek için kullanıyorum ki YouTube'un zaten ilk asıl amacı böyle küçük videolarla haberleşmek için. YouTube'un ilk videosuna bakarsanız bir iki dakikalık bir video olduğunu görürsünüz. Ee, öyle neyse, konudan çok saptık. Olacak yani iki güne bitecek ve artık hani yani neyi bilmiyor olabilirim ki? Gerçekten hani ne aklımdan çıkmış olabilir ki diye düşünüyorum. Ki gerçekten de öyle. Belki çok detaylar aklımda değildir. Yapacak bir şey yok. Sıralama sınavı benim aklımda olmayan diğerlerinin de aklına gelmemiş olabilir.
Bakacağız. Ben kendime güveniyorum. Bakalım ya, çok garip duygular içerisindeyim açıkçası. Çünkü ben T Y T'ye beş senedir bağlıyım. beş seneden beri T Y T konuları görüyorum. Ve T Y T'nin hayatımdan çıkacak olması çok garip hissettiriyor. Yani bir de coğrafya, tarih, işte F K B'nin böyle aptal aptal kaldırma kuvvetidir. Canlıların sınıflandırılmasıdır. Büret, baget, pipettir. Yani bunlar hayatımda bir daha olmayacak. Ve o kadar güzel hissettiriyor ki T Y T matematik iğrenç. Matematiği çok severim. İleri düzey matematik almayı o kadar çok istiyorum ki ileriki mühendislik hayatımda. Ama T Y T matematik değil. Ama dört işlem değil. Ama aptal aptal problemler değil. Hiç sevmedim. Asla sevmeyeceğim. Ama son bir kez daha last dance diyebileceğim. Son yarın bütün odağımı vereceğim. Ve artık diyeceğim kurtuldum. Bir daha çözmek zorunda değilim. İşte o yüzden son çözüşümün hakkını vermem lazım. Hakkını vermeniz lazım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Kurtuluş yakındır.